Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün <laughs> ne yapacağız bilmiyorum ama <laughs> enteresan bir şey yapacağız. Siz daha önce denediniz mi? Emin değilim. Ben bir şey merak ettim. Acaba biz tavuklara nasıl bakıyoruz? Kiloları ne durumda? Hangi tavuğumuz kaç kilo? Bugün tartacağız. Ve yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra tekrar bir tartım işlemi gerçekleştireceğiz. Bakalım tavuklarımız kilo alacak mı? Almayacak mı? Yoksa zayıflayacaklar mı? Hepsini göreceğiz. Bugün tartıyla sizlerleyiz. Tavuklarımı ben tek tek getireceğim. Burada tartacağız. Kilolarını not alacağız. Bir de bir ay sonra tekrar tartım yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk tartılacak şanslı kişi <laughs> bu sarı tavuğumuz. Kendisi şu. Bakalım kaç kilo çıkacak. Biraz ağır geliyor elime ama bilmiyorum. Dur. Evet. Telefonumuzu da ayarladık. Şu anda kilosu tavuğun 2 kilo 170, 2 kilo 170 gram. Bu hanımefendi. Dur, dur. Açacağım ayaklarını, dur.
2 kilo 170 gram. Sıradaki yine bir sarı tavuğumuz. Bu biraz hafif. Dur kızım. 1 kilo 750 gram. Siyah kızımız daha yumurtaya başlamayan. Hemen bakıyoruz. 1.510. O siyahın bir büyük ablası. Ondan bir dönem önce yumurtadan çıkan. Dur.
1390. Araya bir tane Hint atalım. Bakalım Hintler kaç kiloymuş. Dur, dur. Ayağını da çözdü geri. Ayağını yeniden bağlayacağız. Yoksa sen durmayacaksın orada. Dengeli bir tartım yapamayacağız. 2 kilo 90 gram da bu. Hint kendini belli etti. 2 kilonun üzerinde. Bakayım bu hangisi? Diğeri bundan daha hafif olabilir. Diğer Hintimiz. Ben daha hafif olabilir dedim ama bu elime daha bir kalıplı geldi. Aha. 2 kilo yüzü görebilecek mi? 2 kilo 270 gram. Çektik. 2 kilo 270 gram. Yani ondan daha iriymiş.
2 kilo 270 demiştik buna. Bunda çok yok. Bu 1 kilo 300 varsa. Her tarafı dağıttın. Bir şey yapmayacağım. Yapacak olsam neyse. Canınız acımıyor. İlaç vermiyor. Sadece şuraya 2 dakika yatacaksın. Bir şey yok. 1 kilo 850 gram. Varmış bayağı. 2 kiloya yakın bu da. Ama bunun çoğu tüy ya. Çok tüylü bu. Bu ayağından sakat olan tavuğumuz. Bakıyoruz. Şimdi bir şey yok. Çok güzel. Evet. 1 kilo 240 gram.
Çözeceğim dur. Bunun ayağını daha civcivken Hint tavuğu tekte kırmıştı. Ama biz bir şekilde tedavisini yaptık. Şu an yürüyor ama hafif sekiyor. Bu arkadaşın da çok kilolu sanmıyorum. Bu da 1300, 1400, belki 1,5. O iyi. 1750. Güzel. O 1750 geldiyse sen de aşağı yukarı o şeylerde gelmen lazım.
Gel buraya. Tam çektim. Uçtu ya. 1760. Beyazla aynı. Hemen hemen aynı. Yani 10 gram var aralarında. İki tüy. Evet, sıra geldi horozumuza. Bunun ayaklarını bağlamak biraz sıkıntı. Mahmuzları var. Takmasın değil mi elim ayağımı? Haydi bakalım. Şöyle biraz aç orayı bana. Heh. Horoz kaçtı. <laughs> Ama kilosunu okuyabildim. 2 kilo 650 gram. Horozun ağırlığı da çekemedik. Ayağını da çözdüm. <laughs> 2 kilo 650 gram. Nereye gitti o? Ta oraya gitmiş. Ta. Son bir adet tavuğumuz kaldı o kümeste. O da brahma. Onu tartacağım. Ama kilosunu söylemeyeceğim. Bakalım siz yorumlarda tahmin edin. Kaç kilo Brahma'mız? Size şöyle bir tüyo vereyim.
Horoz 2 kilo 650 gramdı. Bu ondan iri. Bakalım kaç kilo. Sence kaç kilo anne?
3. Var mı?
Videoda izlersin.
Tamam. Sürpriz.
Söylemek yok.
Hadi kahven olsun.
Tamam alacağım, dur. Şunları alacağım. Öyle dağıtayım mı?
Bir şey düştü başına. Başına da bir şey düştü. Çalışıyor mu şu? Hı.
Bu kaç kilodur anne?
Bana sus diyorum, bir de öteber soruyorum.
Tamam, ben sana soru soruyorum. Kaç kilodur?
Bir anca.
Bir anca.
Nasıl?
1 120 falan. Dur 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 dur. 1670.
Daha fazla.
Bir buçuk daha fazla. <laughs> Ufak tefek görünüyor da.
Aynen. Hadi gel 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 gel.
Bir buçuk daha fazla. Geliyorum, şey aldım bir tane daha. Bunlar?
Şu o kadar geri bayağı.
630 gram.
1,5.
Cüce koşun.
630.
Ha.
Bir yok.
Bu 630 sa şu da 700 falandır. Da bu durmaz. İşte siz dursa o gibi. Dur, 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 kıpırdama. Bir kilo falan var ya.
Vardır var.
Durmuyor üzerine dursa. 1 kilo 70 gram. Cüce koşun horoz. Yani aralarında 250 310 gram var tavuğuyla.
Niye tarttın acaba sen bunları bilmiyorum.
Merakımdan. Evet arkadaşlar, bu videomuzda tavukların kilolarını tarttık. Kimisi şaşırttı. Kimisi beklediğimden daha düşük kiloda geldi. Ama <clears throat> bir merakımızı gidermiş olduk. Bundan bir ay sonra ya da ne bileyim havalar ısındığında yaza doğru bahar aylarında tekrar bir tartım yaparız. O zamanki kilolarıyla şimdiki kilolarını karşılaştırırız. Bakalım zayıflayan olacak mı aralarında? Kilo alan olacak mı? Ne durumda olacak göreceğiz. Videoda horoz 2 kilo 660 gram gelmişti ama fotoğrafını çekemedim onun. Bir anda fırladı kaçtı. Yeniden yakalamaya uğraşmadım ben de. Bir onun kilosunu göremedik. Daha doğrusu siz göremediniz. Bir de ufak civcivi tartmadık. Civciv olduğu için tartmadım onu. <clears throat> Onun haricinde Brahma tavuğumuzun kilosunu tarttık. Fotoğrafını çektik. Ama sizlere söylemedik. Bakalım sizlerin tahminleri ne? Brahmamız kaç kilo? Siz tahminlerinizi yorumlara yazarak bize söyleyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda Ahmet Tosun kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.